Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kazakistan Rusya'dan uçak yakıtı ithalatını yasakladı. Kazakistan, Rusya'dan demir yoluyla uçak yakıtı ithalatını geçici olarak yasakladı. Kazakistan, Rusya'dan demir yoluyla uçak yakıtı ithalatını geçici olarak yasakladı. Kazakistan Enerji Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, geçici yasağın ülkede uçak yakıtının fazla miktarda bulunması nedeniyle alındığı belirtildi. Açıklamada, havalimanlarının ihtiyaçları için Almatı'da 25 bin ton, Astana'da ise 6 bin ton uçak yakıtının vagonlarda bekletildiği kaydedilerek, bu durum 20-30 derece hava sıcaklığında demir yolu üzerinde patlamaya neden oluşturabilir ifadesi kullanıldı. Yasak kararının süresine ilişkin kesin tarih verilmedi. Rus medyası, daha önce Kazakistan'ın Ulusal Demiryolu Şirketi'nin, KTJ, 14 Haziran ile 14 Temmuz arasında Rus uçak yakıtının nakliyesini yasakladığını duyurmuştu.